Hüseyin Vodinalı, ufukta İsrail ile vekalet savaşı gözüküyor. Erdoğan'ın ikinci açılım ihalesini Devlet Bahçeli'ye yıkması boşuna değildi. Kendisi açısından elde edilecek fayda çok olsa da bu çok riskli bir süreçti ve başarısızlığa uğradı. Eldeki APO ile çıkılan yolda Özgür Özel'in desteği alınsa da işi bozan İsrail oldu. Netanyahu tüm gücüyle Suriye'ye girince iş bozuldu. Evdeki hesap Şam'daki Emevi Camii'nde birlikte namaz kıldıran El Şara ile eşgüdüm içinde YPG-PYD'yi hizaya getirmek ve Suriye devletini eklemlemek idi. Bu sayede hem MHP hem DEM yeni rejimi kurmakta Erdoğan'a destek verecek, hem de PKK meselesi çözülüp kamuoyundan puan toplanacaktı. Ama işte evdeki hesap çarşıya uymadı. Netanyahu artık gözünü kararttı. Önüne kim çıkarsa saldırıyor. ABD, Epstein dosyalarıyla Trump'ı hizaya getirdi. Bibi Donnie'nin affedersiniz ağzına yapsa, Donnie thanks to God diyecek neredeyse. İsrail emrediyor, ABD yapıyor. Katar'a saldırması bunun açık ispatıdır. Trump'ın zaten yerlerde sürünen güvenilirliğini tamamen yok eden saldırı tam bir tuzaktı. Trump'ın ekibi Hamas yöneticilerini toplantıya çağırıyor. İsrail yeri ve zamanı haber alıyor. Ve Ürdün ile Suudi Arabistan hava sahalarını İsrail uçaklarına açıyor. Daha da trajikomiği, İsrail uçaklarının yakıt takviyesini muhtemelen Katar'daki El Udeyd üssünden kalkan Amerikan tanker uçaklarıyla yapmış olması. Bu işin bir yönü ama asıl önemli olan Katar gibi bir Amerikan-İngiliz uydusu ülkeyi bombalamanın jeopolitik sonuçları. Katar, Siyonizm ile dost olmanın bedelini acı ödedi ve artık o da yeni ufuklara bakmak zorunda. Körfez Arap dünyasında zaten çok sevilmeyen Katar, riskleri göze alırsa kendisini korumayan köhne patriotların yerini Rusya'dan S-400 savunma sistemi alabilir. BRICS'e ve Şangay İşbirliği Örgütü'ne yaklaşabilir. Bu da ABD'nin NATO üyesi olmayan en yakın müttefiğinin elden kaçmasına yol açar. Zaten İran hemen devreye girdi, Türkiye ile birlikte Katar'a destek mesajı verdi. Katar ufak bir ülke ama dünyanın en zengin doğalgaz yataklarına sahip. Burada bizi ilgilendiren en önemli nokta Katar'a saldırının aynı zamanda Türkiye'ye yönelik bir tehdit mesajı taşıması. 2015'ten bu yana Katar'da bulunan TSK, 2017'de Katar Türk Birleşik Müşterek Komutanlığı adını alan üste Katar ordusuna eğitim ve danışmanlık hizmeti veriyor. İşbirliği 2024'te hava ve deniz unsurlarının katılımıyla daha da genişledi. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Türkiye 6 F-16 savaş uçağı ve 2 karakol gemisini Katar'da konuşlandırdı. Yani Katar, Türkiye'den bir önceki durak sayılır.
İsrail'deki medya ağızları bir süredir Türkiye ile savaştan filan söz ediyorlar. Suriye'deki durum bunun gerçekliğini ve altyapısını ortaya koyuyor. İsrail elbette Türkiye ile açıktan bir savaşa filan giremez ama elinden geleni de ardına koymaz. Suriye'de YPG'yi kullanarak bir vekalet savaşı başlatabilir. Terörist ve soykırımcı bir devlet olarak Türkiye'deki IŞİD ve PKK gibi maşalarını devreye rahatça sokabilir. Zaten benim beklediğim olay da budur. IŞİD ilk mesajı İzmir'den verdi zaten. Karakolu basan 16 yaşındaki bir psikopat çocuk iki polisi öldürdü. PKK ise ikinci çözüm sürecinde masanın devrilmesini bekliyor. Hazırlıklarını yaptılar, silahlandılar, drone savaşları konusunda kendilerini geliştirdiler. Devlet Bahçeli'nin geçen günkü açıklaması Türkiye ile İsrail'in pek yakında Suriye sahasında savaşacağı ihtimalini güçlendiriyor. MHP lideri YPG-SDG'nin Türkiye için bir güvenlik sorunu halinde kalmasına izin veremeyeceklerini söyledi. ABD'nin sömürge valisi Tom Barrack ise YPG'nin müttefikleri olduğunu ve Suriye'de özerk yapı sahibi olacaklarını belirterek Bahçeli'yi tersledi. Erdoğan, muhtemel barış olmazsa savaş diyerek B planı siyasi oyun kurgusu yaptı. Sürekli ve hızlı bir silahlanma ve 81 ile sığınak yapımı gibi gelişmeler yakında ciddi bir savaşa girebileceğimizin göstergesi. Böyle bir durumda sıkı yönetim ilanı ve yeni CHP'nin kapatılması arada kaynar onun hesabına göre. İsrail ise sadece PKK ve IŞİD değil, Rum ve Yunan ikilisine de güveniyor. Dün Rum kesiminden gelen haber önemliydi. Limasol limanından İsrail'in Barak MX savunma sistemlerinin aktarıldığını bildiriyordu. Zaten Rum kesimindeki İngiliz üsleri İsrail'e ev sahipliği yapıyor, İngiliz casus uçakları Netanyahu'nun soykırımına ABD ile birlikte istihbarat sağlıyor. Netanyahu, Erez İsrail yani Büyük İsrail'i kuracaklarına çok inanmış. Bu Suriye ve Irak'ta kurulan ve sınırları Türkiye ve İran'ı da tecavüz eden bir Kürdistan'ı da kapsıyor. Fırat ve Nil arasında Büyük İsrail ve Büyük Kürdistan ile Orta Doğu'da yeni bir hegemonya kurma hayalleri kuruyor Bibi. Onun için son 10 günde 6 ülkeye birden saldırmayı başardı. Gerisi de mutlaka gelecektir. Türkiye ise düşmanlarından yani ABD ve Avrupa Birliği'nden medet umup potansiyel dostlarını yani İran'ı göz ardı etmeye devam edecek gibi. Bu zaten kötü giden her şeyi daha da kötüye götürecektir. 2017 referandumu öncesi Türkiye'ye Saddam tuzağı kuruluyor diye yazmıştım. Adım adım oraya gidiyoruz.